Bu videoda sizleri bin dokuz yüz elli yedide üretilen bir efsane ile tanıştıracağız. Mercedes-Benz üç yüz S L Roadster. Gullwing'in açık tepeli yorumu, zarafet ve performansı birleştiriyor. W yüz doksan sekiz şasisi, ikonik pagoda öncesi dönemin başyapıtı. Peki onu bu kadar özel kılan ne? Gullwing'in kapıları yerine klasik Roadster silüeti. Hafif çelik gövde, iki yüz on beş beygirlik dünyanın ilk seri üretim direkt enjeksiyonlu motoru ve iki yüz elli kilometreye ulaşan hızıyla döneminin ötesindeydi. Alüminyum kaput, düşük ağırlık merkezli şase ve sarsıntısız sürüş için üstten eksantrik mili, işte tüm detaylar onu özel kılmaya yetiyordu. Sadece bin sekiz yüz elli sekiz adet üretildi. Audrey Hepburn'den Juan Manuel Fangio'ya kadar yıldızların favorisiydi. Bugün müzayedelerde bir buçuk milyon doları aşan fiyatlar onu tutkudan doğan bir yatırım yapıyor. Direksiyon başında hissettiğiniz rüzgar, motorun cazibesi ve o saf mekanik dokunuş. Zamansız bir deneyim.